Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıflar için hazırlanmış matematik sorularının çözümlerini yapacağız. Test arkadaşlar. Daha önce test çözümü yaptık. Yaklaşık 45 dakika sürdü. Arkadaşlarımızdan çok fazla itiraz geldi uzun sürüyor diye. Biz de bugün sadece cevaplarını işaretleyip her soruya 1 dakika verecek şekilde cevaplarını işaretleyip geçeceğiz. Dilerseniz videoyu durdurup çözümlerinizi yapabilirsiniz. Evet, rehberlik servisi, yazılı soruları arkadaşlar. Her dersin yazılı soruları kanalımızda mevcuttur. Evet, şimdi başlayalım. Sizlere başarılar diliyorum. Güzel bir müzik eşliğinde yazılı sorularınızı lütfen çözmeye başlayınız.